Kaldığımız yerden devam. Tüm hafta akraba ziyaretleri çok eğlenceli geçince dayım bize mesaj attı. Hafta sonu sülaleyi kahvaltıya davet etti. O zamana kadar herkes bir hazırlık yapacakmış. Ortak Ortak karar böyleymiş. Çocuklar şiir ezberleyecek ve orada okuyacakmış. Büyükler de hikaye ve masal anlatacakmış. Bizim sülalenin gençleri de tiyatro sahneleyeceklermiş. Süper bir şeydi. Bu derken hafta sonu geldi. En sevdiğim şiir bayrak şiiriydi. Onu okuyacaktım. Sıra bana gelince titreye titreye sahneye çıktım. Sahne derken dayımın hazırladığı tahta düşeliye. Annem heyecanımı bildiği için bana göz kırptı. Şiire başladım. Ey mavi göklerde beyaz ve kı kızıl süsü, kız kardeşimin gelini, şehidimin son örtüsü. Annem anlatmıştı. Kız ka kız kardeş gelin olsa mutlu olurmuşuz. Sesimiz gür ve mutlu çıkmalıymış. Ancak şehitlerimiz için hüzünlü olmalıymışız. Hemen sesimizi kısıp üzgün olmalıymış. O, o, ol, ol, üzgün olma olmalıymışız. Üzgün olmalıymışız. Üzgün olmalıymışız. Sevinçle hüzün yan yana dedi annem. Şiirimi, şiiri bitirdim. Herkes ayakta alkış, alkışlamıştı. Teyzem aile fotoğrafı çok güzel bir albüm. Annem küçükken tıpkı bana benziyormuş yani ben anneme benziyormuşum. Seksek daha doğru olur. Sülalenin gençleri teknoloji bağımlısı bir aileyi oy aileyi bağımlısı bir aileyi oynadılar. Çok güldük. Dayımın oğlu bize gitar çaldı. Harikaydı. Ben de en kısa zamanda gitar çalmak istiyordum.
Babam da bağlama çaldı. Bağlamanın sesi müthiş. Herkes çok eğlenmişti. Babam da dayıma teşekkür etti. Bu kadar koşturmacanın arasında ailelerin bir araya gelmesi çok önemliymiş. Bunu gelenek haline getirim, getirilmek kararı aldılar. Her ay bul buluşacaktık. Süpermiş. Öğretmenimiz herkes akraba ziyaret, ziyaretlerini anlatacak. Merakla bekliyorum. Önce size bir oyunum var dedi. Öğretmen, öğret, öğretmenimiz herkes akraba ziyaretlerini anlatacak. Merakla bek, bekliyorum. Önce size bir oyunum var dedi. Yine meraklanmıştık. Oyun söylemiş. Bize üç kelime verecek ve şu verecek ve biz o üç kelimeyle bir hikaye uyduracağız. Kedi, erik, baytar. İlk ben anlatmak isterim. Sınıf gülmekten yerlere yattı. Merak ediyorsun değil mi küçük kedi bahçede? Ali onu takip ediyordu. Kedi hızlıca ağaca. Ağaca tırmandı. Ali çok korkmuştu. Çünkü kedicik ağaçtan inemiyordu. Hemen ona yardım etmeliydi. Ancak hiçbir şey yapamadı. Aklına büyüklere haber vermek geldi. Küçükler çözemedikleri sonra bu büyüklere haber vermeliymiş. Anne babası Ali'ye yardım etmek için geldi. İşte tam bu sırada küçük kedi ağaçtan düşmesin mi? Ali hemen koşup sarıldı. Kediyi alıp bir baytara yani veterinere götürdü. Veteriner amca kedi iyi olduğunu söyledi. Meğer kediler dört ayak üzerine düşermiş. Kas ve kemikleri ve düşüştü. Ona yardımcı olmamış. Hikaye, hikayem bitti. Ancak bizim Celil iyiydi. Aklım erik nerede? Üç kelime kullanman gerekiyordu. Aslında erik demeyi unutmuşum. Hemen cevap verdim. Ağaç erik ağacı. Kedi, baytar, kedi, erik, baytar. Kedi, erik, baytar.
Öğretmen de herkes gülmeye başladı. Verdiğim cevaba da çok gülmüştüm. Çünkü hayalimde kaç ere kaçıydı. Ancak hiç söylemezsem insanlar nereden bilebilirdik? Arkadaşlarıma köydeki yardıma ihtiyacı olan aileden bahsettim. Tüm sınıf yardım için bir şeyler ihtiyacı olan aileden bahsettim. Tüm sınıf yardım, yardım için şeyler getirecek. Zil çaldıktan sonra evin yolunu tutmuştum. Parka uğrayıp biraz hayal kurmaya başlamıştım ki ki kilükleri külük ki garip kıyafetli iki adam yaklaştı. Gözlükleri siyah elbiseli ve kulakları kulaklarına taktıkları cihazlarla ajan oldukları her kulaklarına taktıkları kulaklarına taktıkları cihazlarla ajan oldukları her hallerinden belliydi. Merhaba ufaklık. Birisini arıyoruz. Kendisi çok ki bize yardım edebileceğini düşünüyoruz dediler. Aslında ufaklıklarını biraz unutmuştum. Koskoca kız olmuştum. Hala bana ufaklık diyorlardı. Her neyse, havamı görmeliydin. Ajanlara yardım edecektim. Buyurunuz efendim. Elbette size yardım edeyim. Konu neydi acaba? Son zamanlarda internette çocuklar oyunlar oynatan birisini arıyoruz. Tüm çocuklar oyun cihazlarının cahibesi kapıyor. Saatlerce bir kez başından kalkmak istemiyor. Ne yazık ki geleceğim bilim insan tırmaşı olacak. Biriklerimiz sa- sadece oyunlarla gö- günlerini geçiriyorlar. De ne var ki bunda, çocuklar oyunlarla birler dedim. Evet haklısın ancak bu oyunlar çok tehlikeli. Elbette kitap canavarı olan çocukları kitaptan uzaklaş uzaklaştıran herkese ben de karışır, karışayım. Size seve seve yardım ederim. Seve seve yardım ederim. Bir tanesi cebinden bir resim çıkardı. Resim robotik çizimle hazırlanmıştı. Gözlerime inanamadım. Bu bizim Ceylin'di. Arkadaşlar bakın. Bu şey değil mi? Bakın bu Ceylin değil. Ela'ya daha çok benziyor.
İyi de bu Ceylin bu, bu kızın elinden kitaplar hiç düş, düşmez. Neden zararlı oyunlar tasarlasın ki? Demek onu tanıyorsun, yoksa sen de mi ona yardım edenlersin? Hemen bizi oraya götür, yoksa başımız bana derde girecek ufaklık. Tamam dedi, beni takip edin. Ancak Ceylin sınıfımızın nazik kızıdır. Az önce buradaydı. Evet gitti. Hiç zararlı işlere bulaşmaz. Kanma, kankamdır kendisi. On, onları hemen Ceylin'e geline kapıyı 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 annesi açtı. Adamlar görünce hemen telaşlandı. Hayır Ela, kim bu beyler? Bir şey yok. Mücella teyze. Yani bu adamlar ajan gizli gö- görevdeler. Yani bu, bu, buralarda birisi çocuklar için zararlı bilgisayar oyunları yapıyormuş. Bize de onları bulmak için yardım ister. Adamları hiç sesini çıkarmadan arkamda duruyorlar. Sadece kafasını sallayarak benim anlattıklarımı onaylıyorlardı. Şey, buyurunuz ajan beyler. Tam içe girecekken ajanlar bir güzel fırça attı. Fırça attı. Koca adamlarsınız, eve hiç kapıyla girilir mi? Çıkarın şuracıkta akşama kadar da gez gez de eve o ayaklarla gir. Adamlar nereye uğradıklarını şaşırdı. Kıpkırmızı olmuşlardı. Gülmek için gülmeme, gülmemek için zor duruyorlardı. Sesleri duyan odasından çıkmıştı. Bizi görünce bir panik adamlar Ceylin'e hey ufaklık dur bakalım, demek meşhur bilgisayar korsanısına derdemez. Ceylin peşinden koşmaya baş. Ceylin kıvrak hareketlerle koltuğun üzerinden masaya, oradan baş kapısına zıpladı. Gözlerimle inanamıyorum. Bizim Ceylin bir çubuğları atlatmıştı. Adamlar bahçeye koştu. Ancak ayakkabılar ayaklarına değildi yani sula, sulanan çimler üzerinden kayıp düştüler. Ben kıs kıs gül, gülerken içlerinden birisi yanıma geldi. Bizimle geliyorsun ufaklık, beni dışarıda bekleyen Bizim de gelsin ufaklık dedi. Beni dışarıda bekleyen siyah camlı minibüse bindiler. Çok geçmeden Ceylin'i de yakalamışlardı. Arabada bizi sorgulamaya başladılar. Ceylin bana kızgın kızgın bakıyordu. Meğer bizim Ceylin tam bir oyun kurduymuş. Akşamlar odasında gizli gizli oyun parlıyormuş. Kulaklarıma inanamadım. İyi de kitap, sen kitap dostusun. Neden çocuklara zarar verecek oyunlar yapıyorsun? Çok basit Ela, Ela basit kitaplarda o kadar güzel hikaye var ki çocuklar oldukça zekaları gelişiyor biliyorsun. İkimiz de yüzlerce kitap okuduk. Kitapları çok seviyoruz. Kitapları çok seviyoruz. Jack herkes kitap okursa bizim zeki olmamızın bir anlamı kalmaz. Bence bazıları başarılı olmasın. On, onları olacak bir yaptım. Sen de iyi. Sence iyi de fikir değil mi? Şey aslında iyi fikir gibi gözüküyor ancak çok bencile biz herkese herkese yardım eden kankalar değil miyiz? Unuttun mu? Birçok yardım kampanyası yaptık beraber, kadar kötü oldu. Bu kadar kötü olduğunu inanamıyorum dedim. Nerede sağlayacaktım tam bu sırada Ceylin kahkahalar başladı. Şaka kız şaka, uyan artık, gördüklerin rüyayı, kitap elinde uyuyor kalmışsın. Gözlerimi açtığımda ona derin bir nefes aldım. Camdan dışarı baktım. Karanlık. Birazcık su içip yattım. Birazcık su içip yattım. Evet arkadaşlar, kitap etkinlikleri bire geçiyoruz. Evet arkadaşlar, okuyalım bakalım etkinliklerimiz neymiş. Aşağıda veren bilgileri kendinize göre doldurunuz. Arkadaşlar burada adımız, mesela benim adım Arya Deniz, on göre işte herkes yapacak. Arkadaşlar şey bunlar özel bilgilerimiz olduğu için girmeyeceğim. Sadece okuyacağım. Ad, doğum saati, soyad, doğum yeri, Anne doğum yeri, baba doğum saati, anne adı, baba mesleği, baba adı, doğum tarihi, kardeş sayısı, kimlik numarası, kardeş adı, doğduğu hastane, doktorunun adı. Evet. Evet arkadaşlar, ikinci etkinliğimize geldik. Bakalım burada ne yapılacak? Okuyalım. Etkinlik iki. Aşağıdaki kelime, kelimelerin eş anlamlarını yazın. Arkadaşlar ben yazdım. Sizlere de okuyacağım şimdi. Taze, eş anlamlısı yeni, körpe, dinç, yaş. Çekmek, eş anlamlısı germek, içine almak, üzgün, üzülmüş, aşı, adi, açık, bariz, belli. Baştan okuyacağım arkadaşlar. Açık, bariz, belirgin, aleni, belirgin, şüphesiz, zahir, zahir, az. Eş anlamlısı minimum. Evet arkadaşlar, etkinliklerimizi de bitirip bakın hep otuz iki sayfa. Burası da otuz üç, otuz dört sayfa arkadaşlar. Burası da otuz beş. Bakın kaçtan başlıyor bunlar? üçten, çünkü burası sıfır. Dur, burası eksi bir, burası da sıfır, <laughs> bura bir, bura iki, bakın üç. Evet arkadaşlar, otuz sekiz sayfa oluyor toplam. Ve okuyalım. Şurayı okumayacağız. Bakın bu serisi bir, iki, üç. Bu bizdeki üç. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hangilerini okumuştuk? Biz bunu okumuştuk. Bunu da, bir de bu, bir de bunu aldım ben. Onu da okuyacağım. Bir de bu arkadaşlar. Diğerlerini okumadık da. Bayağı aslında okumuşuz. Bunu çok yakında okuyacağım. Evet arkadaşlar. Bakalım konusu, ana fikri neymiş, ne anlatılıyor? Acaba Türkçemizi ne kadar doğru kullanıyoruz ve en önemlisi akrabalarımızı tanıyor muyuz? Ela ve arkadaşları arkadaşları da Tıp, tıplar. Bu ki problem tıpkı bizler gibi bunu sorguluyorlar. Şu aralar bu iki problem içinden çık, çık, çıkılamaz bir hal alınca mecbur kolları sıvadılar ve işe koyuldular. Görüşürüz. Beğenmeyi unutmayın. Bye.